Herkese günaydın. Bugün basit bir yumurta tarifiyle karşınızdayım. Malzemelerimiz çok basit. dört tane yumurta, üç kişilik bir e, tarif için. Bir tutam maydanoz, böyle iki üç dal yeşil soğan, baharat olarak karabiber, pul biber, tuz ve yumurtayı haşlarken kullanacağımız çeyrek bardak kadar çay bardağıyla sirke. Yumurtaları cezveye koyduktan sonra ağzına kadar, yani yumurtaları geçecek kadar su koyuyoruz ve yumurta kabuklarının çatlamaması için kaynarken bir miktar sirkeyi içine boşaltıyoruz. Maydanozları ufak ufak doğruyoruz. Aynı şekilde yeşil soğanları da bu şekilde yıkadıktan sonra yumurtanın içine koymak üzere doğruyoruz. Maydanoz ve yeşil soğanın oranını yine damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben soğanın biraz daha fazla olmasını tercih ediyorum. Ama siz çok hoşlanmıyorsanız daha az soğan da kullanabilirsiniz. Evet, su kaynadıktan yaklaşık yedi sekiz dakika sonra e, yumurtalarımız kullanabileceğimiz katı formuna dönüşecektir. Yumurtaları tabii soymamız için içine soğuk su koyup biraz soğumasını bekleyeceğiz ki ellerimiz yanmasın. Yumurtaları soğuk suyun içerisinde yaklaşık bir dakika beklettikten sonra görüldüğü gibi doğramaya başlıyoruz. Evet, yumurtalarımızı doğradıktan sonra maydanoz ve soğanla karıştırıyoruz. İçine isteğe göre karabiber, biraz pul biber ve yine isteğe göre biraz tuz atarak karışımı son defa karıştıracak hale getiriyoruz. Evet, yemeğimiz şu anda tamamlandı. Şöyle ekmeği alarak böyle banıp yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.